Herkese merhaba. Bu videoda Katılımevim'i incelemeye çalışacağım. Neden derseniz hemen şuradan fon pozisyonlarına bakarsak. Yaklaşık iki üç ay önce bir video çekmiştim. Bazı fonları takip ettiğimi ve bunların yapmış olduğu alımları ya da satımları e, takip ettiğimi söylemiştim. Burada N N F'nin ve e, H G H fonunu zaten aynı kişiler yönetiyor. E, ciddi bir alımını görüyoruz. Biraz bu alım niye gerçekleşti? Acaba e, bir fırsat var mı yok mu? Biraz ona bakmak istedim. Daha önceki videoda bahsetmiştim. Yönetimini beğendiğim fonlarda alım ve satım kararlarının neden verildiğini merak edip kendimce yorumlamaya çalışıyorum. Neden yapmış olabilirler? Katılım evimi de özetle bu yüzden incelemeye başladım. Birkaç gündür de incelediğim, topladığım bilgilerle sizlere de bir sunum yapmış olayım şirketle ilgili. Katılımevim öncelikle tasarruf finansman şirketi. Bu biraz aslında karşımıza yeni çıkan bir konsept. iki bin on sekiz yılında mesela Katılımevim kuruluyor. iki bin yirmi bir yılında ise bu e, sektöre bir regülasyon geliyor ve şu an sektörde altı tane şirket faaliyet göstermekte. Bunlardan biri de Katılımevim. E, Katılımevim ne yapar? Aslında sitesine girdiğinizde gördüğünüz gibi kredisiz, faizsiz e, ev ve araç aslında alımlarında size bir finansman kaynağı sağlayan, bu finansman kaynağını da bankalardan farklı olarak sizin tasarrufunuz üzerinden e, yapan bir firma. E, Nasıl oluyor bu? Bildiğimiz işte banka üzerinden gidersek ne oluyor? Siz bankaya gidiyorsunuz, bir kredi çekiyorsunuz. O çektiğiniz krediyle bir ev alıyorsunuz. Ancak buradaki fark, burada faaliyet raporlarında da belirtmişler. Sektörün bankalardaki kredi sisteminden farkı finans olarak temin edilecek paranın müşteriye hemen değil belirli bir sürecin sonunda verilmesidir. Yani şöyle bir şey oluyor. Sonuç olarak siz iki milyon lira değerinde bir ev almak istiyorsunuz ve iki milyon liralık bir finansman çekmek istiyorsunuz. Bunu kendi tasarruflarınızdan sağlıyorsunuz. İşte ayda belli ödemeler yaparak belli bir vadenin sonucunda bu tutarı alıp evinizi alıyorsunuz. Tabii burada bazı sorunlar var. Sorunlara gelmeden önce sistemi biraz daha anlatayım. Burada belli işte e, mesela bankaya gittiğinizde aslında e, sadece vade değişir, faiz oranları değişir. Aslında sizin o krediyi geri ödeme süreçleriniz çok benzerdir. Ancak burada çok fazla kişiye özel ödeme süreçleri vesaire yapılabiliyor. İşte ödeyemez hale gelirseniz ara verebilip ondan sonra devam edebiliyorsunuz. Ve çeşitli yöntemler var. Bunlardan biri mesela çekiliş yöntemi. Sıklıkla kullanılan yöntem de biraz bu oluyor. Ben de işte bir yakın arkadaşım zamanında böyle bir şeye girmeyi düşünmüştü. Oradan biliyorum. Mesela işte bu aslında Ayşe teyzelerin yapmış olduğu altın günlerine benzetilebilir. İşte yüz liralık bir ev var diyelim. Siz ayda on lira biriktirebiliyorsunuz. on ayın sonucunda o evi alacaksınız. Ama on kişi bir araya gelirseniz her ay bir kişi e, direkt o evi alabilir. Burada da işte o altın gününe benzetirsek e, bir işte on kişilik bir ev hanımı grubu diyelim. E, her hafta ya da her ay birbirlerine toplanıp o toplandıkları kişiye altın e, verirler. İşte ve bu bir, bir birikime de yol açar kendi aralarında. Böyle bir aslında bir tasarruf sistemi oluşturmuş diyebiliriz. Bunun da aslında tasarruf finansman tarafında buna benzet-, benzetebiliriz. Tabii biraz farklılıkları var haliyle. Ee, özellikle mesela burada, e, bu işlemler yapılırken bir faiz, e, geliri ya da gideri olmuyor. Siz bunu bir faiz üzerinden yapmıyorsunuz ancak organizasyon ücreti dedikleri bir komisyon alıyorlar. Yani yü-, bu kişiden kişiye işte tutarların büyüklüğüne vesaire göre değişiyor ama ortalama yüzde sekiz civarında olduğunu söyleyebiliriz. Birazdan onlara da bakarız. Ee, benim gördüğüm genelde yüzde on civarlarında insanlara tekliflerin, e, olduğu böyle bir fark ödüyorsunuz ve bunun sonucunda da finansmana kavuşuyorsunuz. Ama finansmana ne zaman kavuşuyorsunuz? Burada yazdığı üzere belirli bir sürecin sonucunda. Mesela günden örnek verdik. Bu günde size on altın gelecek ve bu on altın ilk haftada gelebilir, son haftada gelebilir. E, bu nasıl oluyor? Burada belli gruplar, işte çekilişli plan, burada açıklamaları verilmiş. on sekizden iki yüz kişilik gruplara gö-, kadar farklı taksit grupları bulunur. Ve her ay noter huzuru, huzurunda bir çekiliş yapılıyor. Bu çekilişte size e, önce de çıkabilir, sonra da çıkabilir ve bu sizin bazı aslında, e, avantaj ve dezavantajlarınız oluyor. Burada biraz iş şansa kalıyor. Şimdi bu sektörü incelerken birazdan şirketin kazandığı, e, paraya vesaire nakit akışına bakacağız. Ama bakmadan önce ben özellikle müşteri tarafından bakmak istiyorum. Niye? Çünkü, e, bir işte, e, siz müşteriye iyi bir hizmet sunuyorsanız, müşteri bundan memnunsa işte kulaktan kulağa yayılır, bu iş büyür vesaire, ama kötüyse de tam tersi. E, dolayısıyla sistemin mantık çerçevesi ve insanları mutlu edip etmediği, yani burada yazılan mesela şey üzerinden gidebiliriz. iki milyon liralık bir ev alacaksınız. Siz bankaya yedi buçuk milyon ödüyorsunuz günün sonunda ama burada iki nokta bir milyon ödüyorsunuz. E, ilk bakışta şunu söyleyebilirsiniz. Tabii ki de bu sistem çok daha avantajlı. Bu sistemi kullanan vatandaşlar, e, daha memnun olacaktır. Ama burada tabii yazılmayan, sizin kendi hesaplamalarınızı yaptığınızda karşınıza çıkacak bazı başka şeyler var. Mesela siz evi hemen almıyorsunuz. Sağdaki durumda hemen alıyorsunuz. Hemen almadığınız için arada şöyle bir durum oluyor. Mesela yüz yirmi ay vade denmiş. altmış aylık, e, günün sonunda aldınız diyelim. Bir, birinci sorun, evin değeri iki milyon kaldı mı? Siz o gün belki almak istediğiniz evin yarısı değerinde bir ev alacaksınız. Değer artışlarından dolayı özellikle geçtiğimiz yıllarda yüksek enflasyon olduğu için, e, burada insanlar çeşitli firmalarda çok fazla, e, ne denir mağduriyetler yaşadılar. Yani siz bir araç alacaksınız. Aracın fiyatı arttıkça artıyor, arttıkça artıyor. Dolayısıyla burada vade uzunsa bu sistemde bir sorun var ama belki üç dört aylık, üç dört aylık vadelerde önünüzü görebiliyorsanız, e, mantıklı olabilir. Bir de şöyle bir sorun var. Siz yine altmış ay üzerinden konuşalım. altmış ay sonra bu eve ulaştınız diyelim. altmış ay siz halihazırda oturduğunuz eve bir kira ödüyorsunuz. Yani o gider burada yazmıyor ama öyle bir gider de söz konusu. Ama tabii ki de asıl sorun aslında biz, e, bu mesela bir bankadan kredi çektiğimizde vesaire biraz daha önümüzü gördüğümüz, e, bir sistem olduğunu ben düşünüyorum. Zaten bu önümüzü görmemizden kaynaklı bugün işte yüksek enflasyon eşliğinde yaşıyoruz. E, bu sorunu çözmeye çalışıyoruz ama biraz zorlanıyoruz ülkece ve önümüzdeki süreçlerde işte o belirsizlik olduğu için faiz oranları şu an yüksek. İleride belki daha düşük enflasyonlu bir, e, ülke haline gelirsek bu faiz oranları düşecek, daha öngörülebilir hale gelecek. Belki daha yani bu şu an sektörün aslında en uçuk zamanına bakarak konuşuyoruz. Yani sağ tarafta bu banka ile ilgili konuşursak, faizli ödemelerle ilgili konuşursak, e, sol tarafta ise biz şeyi bilemiyoruz yani hani mesela iki milyonluk evin, biz iki milyonluk bir ev almaya karar verdik ve bu sisteme girdik. Aradan geçen yıllar sonucunda işte bir yıl, iki yıl sonra o iki milyonluk ev ne kadar olacak? Belki de almak istediğiniz evin işte üç artı birini değil de iki artı birini alabilir hale geleceksiniz ve bu bir aslında biz e, zaman maliyeti şeyini burada bilemiyorsunuz. Ne derece olacak yani. Belki de çok az olacak ve siz hani o kadar da bir zarara uğramadan bu işi e, halledebileceksiniz ama Türkiye'de bu şu anki konjonktürde pek mümkün de gözükmüyor. E, buranın şöyle bir durumu var tabii, özellikle faizsiz vurgusu çok önemli. E, burada tabii dini e, sebeplerle faizden kaçmak isteyen, faiz kullanmak istemeyen e, müşterilere diyelim e, daha avantajlı bir sistemle gidiyorlar. Yani o kitleyi almak istiyorlar. Ancak günümüz koşulları sebebiyle faizler çok yüksek olduğu için sadece dini sebeplerle değil aslında e, belki işte şuradaki karşılaştırma nedeniyle sol taraf daha avantajlı geldiği için sadece dini sebeplerle değil e, diğer insanların da hani bunu çok önemsemeyen insanlar için de bir aslında tercih sebebi olabiliyor şu dönemde. Ve dolayısıyla hemen e, biz burada faaliyet verilerine bakarsak e, bakın inanılmaz bir artış görüyoruz. Tabii bu e, finans sektöründe yer aldığı için enflasyon muhasebesi uygulanmıyor ve dolayısıyla bu çok yüksek artışlar görüyoruz. E, bu enflasyon muhasebesi uygulanmamış haliyle bu artışlar tabii yine de enflasyon üzerinde artışlar görüyoruz ve e, özellikle aydan aya sözleşme tutarlarının ne kadar büyüdüğünü e, görebilirsiniz. Şimdi burada ne dedik? İşte iki milyon liralık siz aslında bir sözleşme yapıyorsunuz. Ancak bu şirketin burada peşin katılım bedeli dediği yüz yetmiş bin liralık bir bedel var. Bu galiba organizasyon ücreti vesaire bu düzeylerde oluyor. Aslında şirketin kazandığı para bu. yüz yetmiş bin lira, yani bu iki milyon liranın içerisinde şirketin geliri bu. E, peki giderleri ne? Hemen ona bakalım. E, bu dokuz aylık bilançoda tasarruf finansman gelirini iki nokta dokuz milyar lira görüyoruz. Ve mesela bunun işte finansman brüt kâra gelişi iki nokta sekiz milyar. Yani burada bir gider görmüyoruz. Esas faaliyet giderleri olarak bir nokta dört milyarlık bir gider var ve günün sonunda da yani brüt faaliyet karında bir nokta dört milyar T L'ye geliniyor. Şimdi buradaki asıl giderler ne? Personel gideri ve genel işletme giderleri. Ee, bu şirketin işte bu finansmanı sağlarken aslında çok bir gideri yok. Ne yapıyor? Şubeler açıyor, çalışanlar alıyor. Bu çalışanlara muhtemelen yaptıkları sözleşmeler üzerinden primler veriliyor ve aslında giderler bu kadar diyebiliriz. Yani bu çok fazla kalem kalem giderleri bulunan bir şirket değil. Dolayısıyla kar marjı çok yüksek. Yani biz hemen şuradan bakalım. iki nokta dokuz milyarlık bir satış gördüğümüzde net dönem karını bir nokta bir görüyoruz. Net faaliyet karını bir nokta altı görüyoruz. Net faaliyet karına baktığımızda yüzde ellinin üzerinde bir e, karlılık var. Çok ciddi bir karlılık. E, ve aslında biz bu şirketin cirosunu, karlılığını da çok kolay hesaplayabiliyoruz. Yani şurada baktığımızda mesela e, Ekim ve Kasım geldi. Ay başı geldiğinde de e, Ocak ayının başında Aralık ayı sonuçları açıklanacak. Şimdi biz bu tutarları işte kabaca yüzde sekiz ile vesaire işte dedik ki burada iki milyonluk bir sözleşme yapıldıysa, yani iki nokta on yedilik bir sözleşme yapıldıysa bunun yüzde sekizi falan şirkete gelir olarak geliyor. E, buradaki tutarlardan o yüzde sekizlik, e, tutarı alacağız. İşte bu tabii dönem dönem değişir. Bazen yüzde dokuz olur, bazen daha da düşer, bazen daha da artar. Onu böyle önceki bilançolarda da nasıl geldiğine bakarak, e, görebilirsiniz. Ve sonuç olarak biz burada bir karlılık hesaplayıp, e, günün sonunda da, e, geçmiş kar marjlarına bakarak ne kadar kar eder bu şirket diye bakabiliriz. Buraya bakınca şirketin karlarında bu dönem bir büyüme görüyoruz. Yine fon pozisyonlarına dönersek N N F'nin, H G H'ın vesaire bu hisseye girme sebebi bu olabilir diye düşünüyorum. Ancak ben olaya biraz şöyle bakmak istiyorum. Videonun başında söyledim. Müşteri için ne kadar anlamlı? Şimdi şuradaki tekrardan sisteme gelirsek ben aa, böyle bir işe girer miydim? Kendimi düşünüyorum. Şeyi ayrı tutuyorum. Dediğim gibi bir, e, faiz hassasiyeti olan dini değerleri nedeniyle bu, e, finansman, e, çeşidine başvuran insanlar, e, tabii ki de var. Bu insanların, e, sayısı da muhtemelen az değil ama bir pazar araştırması vesaire yapmak lazım ne kadardır diye. Ve bir de günümüz işte bu tutarların arttığını söyledik ya. Bence bu tutarların artmasının sebebi, e, bu sistemin daha fazla duyulması ve işte bahsettiğimiz o dini hassasiyeti yüksek olan, e, kesimden dolayı işte o kesimin burayı daha da fark edip buraya yönelmesinden ziyade şu karşılaştırmaya kime yaparsanız yapın bu soldaki tarafın daha makul gözükmesini söyleyebilirim. Yani be-, benim kendi yorumum biraz daha o olur. Ve onun da geçici bir süreyle böyle olduğunu düşünüyorum. Yani bu anlaşmayı yaptığınız zaman ileride işte yüz yirmi ay vadeden bahsediyoruz. iki milyon liralık evin bir sene sonraki değerini mesela siz ne görüyorsunuz? iki sene sonraki değerini ne görüyorsunuz? Çekilişte ilk kurada size çıktı. Şanslısınız, tamam, ama yani sonraki kurallarda çıkarsa ne olacak? Hani bunlar çok büyük riskler ve belki de burada aldığınız o faiz riskinden çok daha büyük bir riske bile yol açabilir. Ee, biraz internette bu tarz işte katılım evim, işte geçmişte Emin Evim'le ilgili bayağı şeyim olmuştu. Hani böyle evim organizasyonları iki bin yirmi birde çoğu bunların tasfiye edildi. Şu an sadece altı şirket bulunmakta. Ancak bu tarz işlerde, e, insanlardan dinlediğiniz mağduriyetlere baktığınızda aslında hala da oluşabilecek mağduriyetler bunlar. Siz iki milyon liralık bir ev için bir kredi vesaire çektiniz. Bugün Suriye'de belki Türkiye ile İsrail karşı karşıya geldi. Bir savaş patladı. İşte döviz kurlarında bir patlama oldu. Ev fiyatlarına yansıdı vesaire. Siz o evi alamayacaksınız ve günün sonunda o tutar geldiğinde uyguladıkları tarife şu oluyor. Ya böyle daha düşük, yani o değerdeki başka bir ev alıyorsunuz. Ya da mesela tutar yükseltmek için tekrardan bir sözleşme yapıyorsunuz. Bu şirket için iyi olabilir. Şirket sonuçta parasını kazanıyor. Hani ona ne diye düşünebilirsiniz. Ama ben şunu önemsiyorum. Müşteri memnun değilse o işin büyüme ihtimali çok değildir. Zamanla söner. Benim bakış açım bu. Yani biraz belki uzun vade konuşuyorum ama kısa vadede dediğim gibi bu işlerin daha da büyüyeceği biraz aşikar. Ee, Ve bahsettiğim fon vesaire de belki de bu işlerin böyle bir büyüme potansiyeline göre yatırım yapmıştır. Çok bilmiyorum, ben sadece bakıp kendimce anlamaya çalışıyorum, öyle diyeyim. Ama uzun vadede bunun böyle çok artar mı? Bende biraz soru işareti. Tabii bu şirket biraz son zamanlarda büyüdü. Halka açıldıktan sonra da belli yatırımlar yaptı. Bir A V M aldı. Bu A V M'yi işte şu an bir son katıldığı C E O'nun bir galiba C N B C'ydi. Orada bir röportajı var, şimdi bulabilir miyim bilmiyorum ama orada mesela üç yüz milyon dolarlık bir gelir beklentileri varmış bu A V M'den. Yani biz şu an dö-, döviz bazlı dokuz ayda doksan milyonluk bir geliri var şirketin. Sadece A V M'den üç yüz milyon dolarlık bir gelirden bahsediliyor ama kar marjı tabii ki de aynı olmayacaktır. Buranın kar marjı çok yüksek. Oranın kar marjı buna göre çok çok daha düşük olacaktır. Ayrıca Bir Evim adlı şirketinde ortağı oldular. Burada yüzde elli beş gözüküyor. Son zamanlarda bu payını arttırmak için tekrardan bir başvuru da yaptılar. Buradaki paylarını da belli tutarlar karşılığında arttıracaklar. Bir de katılım bankası kurma planları bulunmakta. Bunların da tabii şirketin zaman içinde büyüteceği vesaire söylenebilir. Şimdi burada bir de son zamanlarda yönetim kurulu başkanı Serdar Turan elli ikili fiyattan on milyon lotluk bir pay satışı gerçekleştiriyor. Bu tarz satışlar görüyoruz son zamanlarda ve şirket bilgilerinde paylara baktığımızda yüzde kırk üçü aşan bir halka açıklığa ulaştığını görüyoruz şirketin. Tabii bu pay satışları daha çok fona gerçekleşti. Fon direkt o payları toplu bir şekilde aldı. Daha iskontolu fiyattan. Belki biraz daha üstüne satarak orada biraz kar edebilir ya da elinde tutabilir. Bunu sonraki fon şeyi geldiğinde tekrardan görebiliriz. Şirkete dair siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben kabaca üstünden geçmeye çalıştım. Daha çok böyle şu parayı kazanıyor, şunu yapar, bunu yapardan ziyade bu iş mantıklı mı? Yani ben bunu sorgulamaya çalıştım. Çünkü işte dediğim gibi bir arkadaşım bu sisteme katılmayı düşünmüştü. O zaman da demiştim ya bu hani ne kadar mantıklı? Hani içerisinde belli sorunlar doğabilir mi? Tamam, mesela regüle edilmesi güzel bir şey. iki bin yirmi bir yılında regüle ediliyor. Ee, bir güven artışı mutlaka olmuştur. Ee, burada işte belli karşılıklar vesaire ayrılıyordur ve paranız muhtemelen yanmıyordur. Ama işte dediğim tutarlarda hani tekrar bahsetmeye gerek yok. Belli zararlar edebilirsiniz ve bu zararlar gerçekten Türkiye'de de mümkün zararlar. Belki işte bunları dolar bazlı yapsanız, euro bazlı yapsanız ya da altına endeksli yapsanız, başka türlü yapsanız belki o zararları etmezsiniz ama e, o tarz bir anlaşma modelleri var mı bilmiyorum. E, bu bana açıkçası yani kendi nazarımdan söyleyeyim, ben böyle bir işe girmezdim. E, giderim paramı tasarruf ederim, kenara koyarım. O kenara koyduğum parayı da faize koyarım ya da bir hisse alırım, artık neyse. E, Kişiden kişiye değişir. Ve dönem içerisinde o biriktirdiğim iki milyon belki de daha fazla bir paraya denk gelir. O tasarrufum sonucunda belli kararlar almaya çalışırım. Daha sonra işte banka faizleri vesaire düşmeye başlar. Bu kadar yüksek faiz ödemem. Elimde de iyi bir peşinat birikmiş olur. O peşinatı vererek daha düşük faizle bir kredi çekerek evime o gün direkt ulaşmayı kendimce tercih ederim. Dolayısıyla da bunun zaman içerisinde böyle müşteriler tarafından çok ciddi büyümeler olacağını kendi nazarımda, kendi fikirlerim tamamen, asla yatırım tavsiyesi değildir. Ben beklemiyorum. Ancak kısa vadede de kesinlikle buranın arttığını göreceğiz yani. Şu anki konjonktür nedeniyle, banka faizlerinin yüksekliği nedeniyle kesinlikle göreceğimizi düşünüyorum. O da hisse fiyatında bu süreç içerisinde bir ivmelenme yaratabilir. Çünkü var olan karın altı katı fiyatla fiyatlanıyor. Ve önümüzdeki çeyrek şirketin en iyi çeyreği. Bu çeyrekte de şurada zaten tekrardan gösterirsek bir artış söz konusu. Aralıkta da bu tarz bir artış olacaktır. En iyi bilançosu gelecektir diye düşünüyorum ve o F K rasyosunda biraz daha gerileme görmemiz kuvvetle muhtemel. Onu gördüğümüzde çok daha ucuz olabilir. Seneye çok daha iyi geçebilir vesaire. Bu fiyat buralarda kalmayabilir. Ancak işte bunlara bakarak yatırım kararını siz kendiniz alacaksınız. Benim söyleyeceklerim bu kadar diyelim. Kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz, yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz memnun olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim.